Hepinize merhaba arkadaşlar. Fıstıklı Baklava kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karşınızda, bugün sizlerle birlikte fıstığı tanıtıyoruz. Fıstık arkadaşlar benden çok korkuyor. Çünkü arkadaşlar bu kuş 3 aylık falan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oraya konuyor. Arkadaşlar o yüzden arkadaşlar böyle bir sopam var ama bunun aynası da yıkılmış. Yani biraz yırtıldı, onu da düzeltiriz. Arkadaşlar bazen o mahvedebiliyor gördüğünüz gibi. Geliyor ama bazen korkuyor. Elime gel çok isterim ama orası çok gölgeli arkadaşlar. Arkadaşlar ben en iyisi masaya koyayım, siz daha rahat görün. Evet arkadaşlar, sonunda yapabildim. Televizyon gözüküyor ama sizin için umarım sorun olmaz. Ya arkadaşlar bu da kaçıyor. Bir şey yapıyor ama bugün kaçakçı o. Orada arkadaşlar farkında değil. O gelmedi çünkü döndü orası. Neyse arkadaşlar, fıstığım gerçekten çok güzel. Ona bazı kelimeler öğreteceğim. Arkadaşlar. En iyisi oraya alayım ben. Çok da böyle getirmek. Gözükmüyor arkadaşlar ama ne yapayım? Böyle perde açarsam ne yapayım? Aslında şu tarafa alsam olur mu? Yok, olmuyor. Aa, çünkü bak burası daha karanlık. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim. Bugün fıstık benim elime gelmedi. Bir videomuzun da sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı, yani gezi tuşunu açın ya da karanlık gözüksün. Bir bakalım gelecek mi? Yok. Bir daha arkadaşlar kameradan korkuyor. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı, yani gezi tuşunu açarsınız, beni çok mutlu edersiniz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.